Bismillahirrahmanirrahim. Ee, hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Akıncılar Derneği'ne de bu fırsatı verdiği için şükranlarımı sunuyorum.
Allah razı olsun hocam. Ee, Tarık Sezai Karatepe hocamla beraberiz bugün. Ayasofya üzerine bir sohbet yapacağız inşallah.
İnşallah.
Ee, hocam, Ayasofya'nın bugünkü gündemde yeri hakkında biliyorsunuz şu anda gündemde çok büyük bir yeri var. Bugün de bir açıklama yapıldı. İlk önce bu açıklamayı değerlendirerek başlamak başlayalım bence.
Evet. Bugün bir açıklama gelmedi aslında. Bugün bir temenni geldi sadece. Danıştay'ın Ayasofya'nın açılmasına, cami olarak açılmasına karar verdiği şeklinde bir şaya dolaştı. İnşallah bu gerçekleşir. Ama Danıştay'ın resmi kararı henüz sosyal medyada, internette oluşmadı. Dolayısıyla bir karar çıkmadı veya çıktı ise henüz karar yazılmadı. Önce bunu düzeltmemiz gerekiyor.
Aynen.
Mehmet Hocam, Fahri Başkanım ve Akıncılar Derneği'nin kıymetli üyeleri. Önce hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum.
Aleykümselam.
Ayasofya kelime anlamı itibariyle hikmet evi, bilgi evi anlamına gelen bir kelimedir. Ve dünyada Ayasofya adıyla anılan on üç tane cami bulunmaktadır. Bu camilerden sadece yedisi Türkiye'de bulunmaktadır. Cami diyorum, bunların tamamı şu anda müze haline dönüştürülmüş durumda. Sadece İstanbul Ayasofya değil, İznik Ayasofya'da, Trabzon Ayasofya'da müzeye dönüştürülmüş durumda. Danıştay'ın vereceği karar sadece İstanbul Ayasofya'nın geleceğini değil, diğer Ayasofya'ların da geleceğini etkileyecek önemli bir karar olacak. Peki Ayasofya nedir? Ayasofya, milattan sonra üç yüzlü yıllarda Justinian tarafından yapılmış ahşap bir mescittir, bir camidir, bir kilisedir, bir sinagogtur. Ayasofya bu şekilde oluşturulmuş fakat defalarca yangın tehlikesi geçirmiş. Birkaç defa yanmış, tekrar tamir edilmiş, yanmış, tekrar tamir edilmiş. beş yüz otuzlu yıllarda tamamen tahrip edilmiş, yerine yenisi yapılmış. İşgaller sonrasında sık sık Ayasofya yerle yeksan olmuş. Ama yeri belli olduğu için de e, birkaç defa yeniden yapılmış. Hatta bugünkü Ayasofya'ya üçüncü Ayasofya diyoruz. Çünkü daha önceki iki tane Ayasofya maalesef yanmış ya da yakılmış Ayasofya'lar. Şimdi bu Ayasofya'ların özelliği şu. Dünyada biliyorsunuz Ortodoks ve Katolik alemi diye iki tane farklı Hristiyan inancı bulunmaktadır. Bu Hristiyan inancı aslında Hazreti İsa'yı peygamber olarak kabul etmiyorlar. Hazreti İsa'yı peygamber olarak kabul eden biziz, yani Müslümanlar. Bütün peygamberler İslam inancına göre İslam peygamberidir. Hazreti İsa da, Hazreti Musa da, Hazreti Davud da, bütün peygamberler İslam peygamberidir. Hal böyle olunca Ayasofya Hristiyanların değil, Müslümanların mabedidir. Ta ilk günden beri. Düzeltmek gerekirse Ayasofya bizden çalınan ve e, Hazreti İsa'ya gelen şeriatın değiştirilmesi sonucu hurafelerin baskın olduğu bir yerin adıdır. Biz bunu bu şekilde kabul etmiyoruz. Bize göre bütün mescitler, bütün kiliseler, bütün sinagoglar aslında İslam'ın temel eserleridir. Fakat Müslümanlardan çalınmışlardır. Bu tamamı Müslümanların malıdır. Hatta Ayasofya yapılınca Justinian şunu demişti: Süleyman Mabedi'nden daha yüksek bir bina yaptık. İyi de Hazreti Süleyman da İslam peygamberidir. Hazreti İsa da İslam peygamberidir. Peygamberleri birbiriyle yarıştırmak çok yanlış bir söylemdir. Ve Hazreti Ebu Eyyub el Ensari tarafından İstanbul'un fethi girişimleri oldu. Hazreti Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri İstanbul önlerinde şehit düştü. Çünkü Peygamber Efendimiz buyuruyordu ki: "Letuftahannel Konstantiniyeti ve lenimel emiru emirha ve lenimel ceyşü zelikel ceyş." İstanbul elbette fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Onun askeri ne güzel askerdir. Bu müjdeye nail olmak için doksan altı yaşındaki Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri İstanbul önlerinde şehit düştü. O e, fetih hareketi sırasında komutan da Hazreti Muaviye'ydi. Şimdi e, bu şehadet olaylarından sonra İstanbul'a yönelik fetih faaliyetleri durdurak bilmeden devam etti ve Selçuklular döneminde de İstanbul birkaç defa fethedilme girişimine maruz kaldı. Daha ilgincini söyleyeyim. bin iki yüzlü yıllarda İstanbul'da zaten bir Müslüman mahallesi vardı. bin iki yüz yılında Latinler, yani Katolik Hristiyanlar, Ortodoks Hristiyanları katletmek amacıyla İstanbul'a girdiğinde Ayasofya'ya zarar verdiler. İçinde Müslüman mahallesinin de olduğu pek çok İstanbul mahallesini, sokağını yaktılar, yıktılar, büyük katliamlar yaptılar. Yani bizdeki genel kanaatin aksine İstanbul'da bin dört yüz elli üçten iki yüz elli sene önce Müslüman mahalleleri vardı zaten. Daha ilgincini söyleyeyim.
Daha İstanbul'un fethedilmesine üç yıl kala bin dört yüz elli yılında Fatih Sultan Mehmet'e bir haber ulaşıyor. Ayasofya'nın yıkılma tehdidi altında olduğu söyleniyor. Fatih Sultan Mehmet Edirne'den mimarları gönderiyor ve Ayasofya'yı tamir ettiriyor. Ayasofya o dönemde Ortodoks Hristiyanların elinde olduğu halde. Yani Fatih, Ayasofya, Fatih İstanbul ilişkileri fetihten çok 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 önceleri de devam etmekteydi. Biliyorsunuz Yıldırım Beyazıt'ın da İstanbul'u fethetme planı vardı. Fakat Timur'un Ankara Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt'ı yenmesi sonucu Osmanlı'nın İstanbul'u fethetme planları da bir elli yıl gecikmiş oldu. Ee, izleyicilerimize hatırlatmak gerekir. Timur Yıldırım Beyazıt'ı yendikten sonra Katolikler ve Ortodokslar Timur'a teşekkür mektupları gönderdiler. Senin sayende İstanbul kurtuldu dediler. Bu da İslam alemi için bir talihsizliktir. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in dönemine bakacak olursak, Fatih Sultan Mehmet ta on dört yaşından beri Ayasofya'yı İslam mabedi haline getirmek için çeşitli planlar yapmıştı. on dokuz yaşında Fatih Sultan Mehmet iktidara geldi. İki yıl boyunca yoğun bir biçimde İstanbul'u fetih planları yaptı. dört yüz parça gemi hazırladı. Oysa Bizanslılar Haliç'in önüne zincirler çekmişlerdi. Onlar zannediyorlardı ki Osmanlı akıncıları denizden gelecek. Yani Üsküdar tarafından gelecek ve Haliç'e girecekler. Oysa Fatih şunu diyordu. Bizans'ın Haliç'e zincir çekecek kadar zekası varsa bizim de dağlardan gemiler indirecek kadar imanımız vardır. Bu muhteşem bir sözdü. Ve Fatih Sultan Mehmet Boğazkesen dediğimiz Rumeli Hisarı'nı Anadolu Hisarı'nın tam karşısına yaptırmıştı. Hatta orada izli mermileri, kavisli mermileri bizzat deneyen Fatih Sultan Mehmet. Hatta ilginç bir olayı izleyicilerimizle paylaşayım. Fatih Sultan Mehmet Edirne Kapı surlarını döverken bir mermi bir Rum kadının evini tahrip ediyor. Bu Rum kadın Fatih Sultan Mehmet'in çadırına kadar gelerek senin attığın mermi benim evimi yıktı, evimin parasını öde diyebiliyor. Buradan da şunu anlıyoruz. İstanbul'un Rum halkı Fatih Sultan Mehmet'i bin dört yüz elli üçte tanımadı. Ta bin dört yüz elli birden beri İstanbul'un Rum halkı Fatih Sultan Mehmet'i bekliyordu. Onun adaletini özlüyordu. Hani siz de biliyorsunuz ne demişlerdi? Bizans serpuşu görmektense Osmanlı sarığı görmeyi tercih ederiz.
Evet.
Ve Fatih Beşiktaş'tan yağlı kızaklarla çıkardığı gemileri yirmi dokuz Mayıs günü Kasımpaşa'dan denize indirmişti. Hatta Bizanslılar buna çok şaşırmışlardı. Demişlerdi ki Bizans'ı periler, cinler mi bastı? Bu ne ışıl ışıl şeyler denizde. Onlar bilmiyorlardı ki iman varsa imkan da vardı. Ve Fatih Sultan Mehmet Allah'a dayanarak bu muhteşem fetih çalışmasını gerçekleştirmişti. Fatih Sultan Mehmet surlardan içeri girdi ama gururlu bir komutan olarak değil, alçak gönüllü bir komutan olarak şehre girdi. Boynu sürekli atına bakıyordu, boynunu eğmişti. Çünkü o İslam'ın en kutlu mabedine doğru adım adım yaklaşıyordu. Tabii ki Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'da milattan sonra beş yüzlü yıllardan itibaren neler yaşandığını biliyorlardı. Latinlerin İstanbul'u işgal ettiklerinde Ayasofya'da dansöz oynattıkları Fatih'in kulağına gitmişti. Ayasofya'nın içerisinde içkili partiler verildiği Osmanlı tarafından çok iyi bilinmekteydi. Bu dilden dile, nesiller nesile ulaşan haberler Fatih Sultan Mehmet'in canını çok sıkmaktaydı. Biliyorsunuz İslam hukukunda kılıç hakkı diye bir kavram vardır. Bu bozulmuş Hristiyanlarda da vardır. Kim bir şehri fethederse oranın en büyük mabedini kendi inancına göre çevirir. Sultan Fatih de İstanbul'u fethedince Katoliklerle Bizanslıların arasını açmak, Bizanslıları yanına çekmek için Doğu Roma Kralı unvanını da kullanmıştı. Ben Doğu Roma'nın kralıyım demişti. Böylece Hristiyan alemini ikiye bölmeyi başarmıştı. Biliyorsunuz Osmanlı padişahları siyaset dersi almış muhteşem siyasetçi ve şairdirler. Fatih Sultan Mehmet de bu belagat gücünü kullanarak Ayasofya'da bir hutbe irad etti. Kendisinin Doğu Roma kralı olduğunu ve bütün Hristiyanların, Yahudilerin ve Müslümanların ibadetlerinde özgür olduklarını söyledi. Ama İslam hukukunun kendine tanıdığı bir hak olan kılıç hakkı kavramını da uyguladı ve bu kılıç hakkına göre Ayasofya'nın bin dört yüz elli üçten itibaren cami olmasını emretti. Bir de vakfiye hazırladı. Dedi ki kim ki Ayasofya'yı cami olmaktan çıkarırsa Allah'ın, peygamberlerin, meleklerin ve müminlerin laneti onların üzerine olsun diye kıyamete dek geçerli olan o vakfiyeyi hazırlattı. Zaten Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala buyuruyor ki Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a inanan kişiler onarırlar. Allah'ın mescitlerini, Allah'ın mescitlerinde Allah'ın adının anılmasını yasaklayandan daha zalim kim olabilir?
Ve Ayasofya ihtişamlı bir törenle camiye çevrildi. Akşemseddin Cuma namazını kıldırdı ve Ayasofya artık tescilli bir İslam mabedi oldu. Fakat küfür aleminin, Haçlıların Ayasofya üzerindeki beklentileri hiç son bulmadı. Tabii ki Fatih, ikinci Beyazıt, Yavuz, Kanuni, dördüncü Murat, üçüncü Selim, ikinci Mahmut, Abdülaziz, Abdülhamit dönemlerinde bu istekleri hiç bitmedi ama bunlar güçlü padişahlar oldukları için de bir bu taleplerini dillendirmeyi bile akıllarından geçiremediler. Ne, ama ne yazık ki, ne yazık ki biz Çanakkale'de kahramanlar gibi savaşıp masada kaybettiğimizde Sevr, Mondros ve Lozan'la birlikte Ayasofya'nın geleceği konuşulmaya başlandı. Hatta Lozan'da gizli maddeler arasında Ayasofya'nın müzeye dönüştürülmesinin Türkiye'ye dikte edildiği, hatta Türkiye Balkan Paktı kurmaya karar verdiği zaman Yunanistan'ın kardeşim önce Ayasofya'yı müzeye çevirin, sonra Balkan Paktı'na bizi alın diye tehdit etmesi de Türkiye siyasetini derinden etkileyen olaylar arasına girdi. Tabii ki bin dokuz yüz otuz iki yılında Türkiye'de Arapça ezanın yasaklanmasıyla eş zamanlı olarak Ayasofya önce bir kapatıldı. Şimdi izleyicilerimiz şöyle düşünüyorlar. Ayasofya camiydi, pat diye birden müzeye çevrildi. Öyle olmadı. Önce Ayasofya kapatıldı. bin dokuz yüz otuz iki yılında kapısına kilit vuruldu. Bu arada görüşmeler, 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 Ayasofya kilise mi olsun, müze mi olsun diye görüşmeler ve bin dokuz yüz otuz dört yılında Ayasofya'nın müze olarak devam etmesine karar verildi. Ayasofya müze olarak kabul edilince bu sefer Hristiyan alemi biz Osmanlı'dan intikam aldık diye, hatta Osmanlı'nın torunlarından buna kabul etmelerini büyük bir mağlubiyet olarak düşündüler ve çok sevindiler. Ve bu sevinçleri bin dokuz yüz otuz dörtten günümüze kadar devam ediyor. seksen yıldır Ayasofya mahzun bir şekilde ezan sesine hasret bir biçimde devam ediyor. Daha sonraları Ayasofya'nın bir kısmı, yani bir oda kadar olan kısmı camiye çevrildi. Ayasofya'nın o camiye çevrilen kısmında da şu anki Milli Gazete yazarı Mahmut Toptaş Hoca otuz küsür yıl imamlık yaptı. Onun da imamlığına bin dokuz yüz doksan bir yılında son verdiler maalesef. Biliyorsunuz Mahmut Toptaş Hoca değerli bir alimdir, Milli Gazete yazarıdır. O camiden emekli olmuştur.
Ve günümüzde Ayasofya'nın durumu nedir? Ayasofya Hilal Haç kavgasına maruz kalmaktadır. Tabii ki günümüzde şöyle değerlendirmeler yapılıyor. Efendim gündem saptırılıyor, şu saptırılıyor. Bırakın kardeşim bunları. Ayasofya müzeden camiye ne zaman çevrileceksiniz? Onun heyecanını yaşayın. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, ailenizle gidin. Ayasofya'da namazınızı kılın. Ayasofya'da tekbirler getirin. Biliyorsunuz Ayasofya mücadelesinde Türkiye'de Akıncılar Derneği her zaman en öndedir. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Akıncılar Derneği kurulduğunda ilk slogan neydi?
Evet.
Zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın.
Evet.
Ayasofya adeta Akıncılar Derneği'nin manifestosu olmuştu. Akıncı gençler, Sedat Yenigünler, Metin Yükseller, Erdoğan Tunalar, şehitlerimiz sık sık Ayasofya önünde gençlerle beraber gidip eylemler yapıyorlardı. Ee, özellikle Metin Yüksel'in kalemi çok kuvvetliydi. Ayasofya resimleri çiziyordu. Ayasofya açılsın, zincirler kırılsın şeklinde köşesine notlar düşüyordu. Tabii ki bu şehitlerimizin bugün, bugün gelinen noktada emekleri çok büyük. Çünkü bu şehitlerimizin mirası ayakta tutmaları, Ayasofya davasını diri tutmaları sayesinde iki bin yirmi yılında biz Ayasofya'yı konuşuyoruz. Eğer o gençlerin mücadelesi olmasaydı Ayasofya bugün Endülüs gibi unutulup gitmişti. Ve bu gençler, Akıncı gençlik, Ayasofya'nın bir fetih mirası olduğunu düşünerek ümmet şuuru içerisinde Ayasofya'nın namusunu korudular. Zaten Avrupalılar da şunu diyorlar. Ayasofya Osmanlı'nın namusuydu. Müze olarak gündeme gelince biz Osmanlı'nın namusunu yıktık diyorlar. O gençler bu namusu kurtarmışlardı. İnşallah yakın zamanda Danıştay kararı elimize geçtiğinde biz de büyük bir heyecanla gidip milyonlar halinde, bir insan seli halinde Ayasofya'da ilk cuma namazımızı kılacağız inşallah.
İnşallah hocam. Hocam e, ben sorularımı sorayım o zaman.
Tabii ki.
Ayasofya'nın ibadete açılmasıyla alakalı Yunanistan'dan, Amerika'dan, Papa'dan dahi böyle e, bir açıklamalar geliyor. Bu açıklamaları nasıl değerlendirmeliyiz? Yani bu açıklamaların e, Ayasofya ile alakalı e, ne gibi bir amaçları var?
Amaçları şu. Bir kere dünyada kendine Hristiyan diyen insanlar adaleti sağlayamadılar. Osmanlı'nın yıkılışıyla birlikte dünyada bir boşluk oluştu. Bu boşluğu Osmanlı ayarında güçlü bir devletin doldurması bekleniyordu. Osmanlı ayarındaki güçlü devletler ise ancak emperyalist devletler oldular. Amerika, Rusya, Çin, İsrail, bunlar emperyalist hedeflere hizmet ettiler. Dünyayı kan gölüne çevirdiler. Hristiyanlar ancak Rio de Janeiro'da üç bin rakımlı bir tepenin üzerine İsa heykeli dikerek, sembollere başvurarak veya Papa'ya düzmece bir suikast yaptırarak veya başka yollar deneyerek Hristiyanlığı diri tutmaya kalktılar.
Hristiyanlık ancak ve ancak bir sömürü aracı oldu. Hani Afrikalıların dediği gibi Hristiyanlar ellerinde İncil'lerle geldiler. Gözlerimizi kapamamızı istediler. Bize İncil'den ayetler okudular. Bir süre sonra gözlerimizi açtığımızda elimizde İncil'ler vardı. Onların elinde ise bizim altın madenlerimizin tapuları vardı. İşte Hristiyanlık dünyaya ancak sömürü düzeni getirdi. Ee, emperyalist duygulara hitap etti. Bugün Papa'nın, Yunanistan'ın, Amerika'nın ve diğer şer güçlerin çığırtkanlıklarının sebebi kendi ayıplarını örtmektir. Oysa dünyada Müslümanlar bin yıldır başka ülkelere hükmettiler. Ne İspanyolcaya karıştılar, ne Rumcaya karıştılar. Bakın bugün Güney Amerika'da üç yüzden fazla dil vardı. Azteklerin, Mayaların, İnkaların konuştuğu. Bugün sadece İspanyolca ve Portekizce konuşuluyor. Oysa Müslümanların hükmettiği coğrafyalarda bugün Sırpça konuşuluyor, Ermenice konuşuluyor, Rumca konuşuluyor, Gürcüce konuşuluyor. Müslümanlar başka toplulukların dillerine, inançlarına hiçbir zaman müdahale etmediler. Ama onlar ilk fırsatta dile, inanca, töreye, örtüye, namaza, mescide, her şeye müdahale ettiler. Bu onların çirkef yüzünü gösteren bir şeydi. Bugün papalık da gündem değiştirmeye kalkıyor. Covid'le gündem değiştirmeyi başaramadılar. Çünkü dünyanın en gelişmiş ülkeleri Covid on dokuza çözüm bulamadılar. İhtiyarlarını bakım evlerinde öldürdüler. Gerçek sayıları bildirmediler. Oysa Türkiye'de bakım evlerinde insanların maaşları götürüldü. İnsanların ayaklarına hizmetler götürüldü. Ama kendi ayıplarını örtmek amacıyla da sık sık şimdi de aynı birinci Haçlı Seferi'nde olduğu gibi. Hatırlayın Mehmet Bey, birinci Haçlı Seferi'nde e, Konrad şunu demişti Fransa'da. Ey Hristiyanlar, Müslümanlar Hazreti İsa'nın kabrine tükürdüler. Ey Hristiyanlar, Müslümanlar Hazreti Meryem'in e, heykelini parçaladılar. Ey Hristiyanlar, kutsallarımıza saldırıyorlar diyerek altı yüz bin cahil Hristiyanı Kudüs'e doğru Haçlı Seferinde kullanmışlardı. Hatta çocuk Haçlı Seferleri vardı biliyorsunuz.
Doğrudur, aynen.
Yaşları sekiz ile on beş arasındaki çocuklar Haçlı Seferlerine götürülmüşler. Bunlar pedofili olarak veya soykırım aracı olarak kullanılmışlardı. Bunu da biliyoruz. Bu çocukların hiçbirisi Kudüs'e ulaşamamıştı. Hepsi kırdırılmış, öldürülmüşlerdi maalesef. Ve kıymetli Mehmet Bey, e, burada önemli olan şey şudur. Bizim birinci Haçlı Seferi'nden de ders çıkararak papalığın ne yönde bir karar alacağını bilmiyoruz. Belki de yeni bir İslam ülkesini işgal etmek için böyle bir plan hazırlıyorlar. Tabii onların avantajı şu, dünyada Hristiyanlar papalığın gözünün içine bakıyorlar. Müslümanların talihsizliği ise halifeliğin kaldırıldığı yalanına inanarak, yalan diyorum. Neden yalan diyorum biliyor musunuz? Halifelik kaldırılmamıştır. Şunun için, Bir kere İslam Birliği kavramı hiç kimsenin tekelinde değildir. Ya bir kurum, bir müessese, bir devlet, bir başkent ben halifeliği kaldırdım diyemez. Çünkü bu Müslümanların sorunudur. Müslümanların meselesini başkaları ortadan kaldıramazlar. Nasıl ki dünyada bütün insanlar toplansalar, namazı ortadan kaldırdık deseler namaz kaldırılmıyorsa, halifeliği ortadan kaldırdık demekle de halifelik kaldırılmaz. Burada vebal Müslümanlarındır. Dünya Müslümanlarının bir araya gelip en ehil kişilerinden bir tanesini halife seçme zaruretleri vardır. Çünkü Ayasofya'nın ibadete açılacağı bu günlerde dünyada güçlü Müslüman liderliğe büyük ihtiyaç vardı. Keşke D sekiz projesi, bin dokuz yüz doksan altı yılında hayata geçirilen D sekiz projesi bugüne kadar devam etseydi ve Ayasofya'nın ibadete açılacağı bu günlerde Nijerya, Mısır, Türkiye, İran, Bangladeş, Pakistan, Malezya ve Endonezya'nın oluşturduğu D sekiz ülkeleri Ayasofya bizimdir mesajı verebilseydi. Maalesef bugün geldiğimiz noktada D sekizden mahrumuz. Büyük Orta Doğu Projesi'nin oyuncularından bir tanesiyiz maalesef. Bu da bizim bir handikapımız. Ayasofya açılsın derken Büyük Orta Doğu Projesi'nin de rafa kaldırılması gerekiyor. Çekiç gücünün rafa kaldırılması gerekiyor. NATO üyeliğinin rafa kaldırılması gerekiyor. Mehmet Bey, düşünebiliyor musunuz? Malatya'da küre NATO üssü var. İsrail'i korumakla görevli. Konya'daki üsler İsrail'i korumakla görevli. Biz bu durumda çok zayıf kalıyoruz. Siyaseten de çok zayıf kalıyoruz. Bugün Ayasofya'yı e, Danıştay açılsın diye karar verdiği zaman arkasını siyasi bir güçle doldurulması gerekir. Hatta küresel bir güçle doldurulması gerekir. Demin siz ne dediniz? Yunanistan karşı çıkıyor, Amerika karşı çıkıyor dediniz. Bunların ortak olduğu şey nedir? Birleşmiş Milletler'dir. Birleşmiş Milletler nedir? Beş tane çete ülkenin, terörist ülkenin, eşkıya ülkenin, at hırsızı ülkenin başını çekmesidir. Amerika, Rusya, Çin, Fransa, İngiltere, İkinci Dünya Savaşı'nın galipleri olan bu ülkeler beşli çete oluşturmuşlar ve dünyayı kan gölüne çevirmişlerdir. Amerika Afganistan'da, Rusya Çeçenya'da, Çin Doğu Türkistan'da, Fransa Ruanda'da, İngiltere Hindistan'da, Pakistan'da katliamlar yapmıştır. Dünya bunlar yönetiyor. Oysa bizim Ayasofya'yı açıldıktan sonra da korumamız için güçlü bir Birleşmiş Milletler'e ihtiyacımız vardır.